Bugün konuşacağımız film iki bin dokuz yapımı Dördüncü Tür. Olatunde Osunsanmi'nin yönettiği film.
Evet. Alaska'da geçiyor, değil mi? Uzak bir kasabada, Nome'da oldukça e, tekinsiz olaylar silsilesi anlatılıyor.
Hı hı. Ve merkezinde bir psikolog var, Doktor Abigail Tyler. Hastalarıyla yaptığı o hipnoz seansları.
Ama işte bu sıradan bir kurmaca film değil. Şey tarzı kullanıyor, sahte belgesel, mockumentary dediğimiz türden. Yani kurmacayla belgesel estetiğini bir araya getiriyor.
Bu melez yapıda izleyici olarak sizi sürekli gerçeklik algınızla yüzleştiriyor sanki.
Tam da öyle. Sürekli ne gerçek ne kurgu sorusuyla baş başasınız.
Doktor Tyler'ın kendi motivasyonu da aslında biraz çift katmanlı gibi. Bir yandan eşinin o gizemli ölümünü çözmeye çalışıyor.
Evet, o kişisel bir trajedi. Diğer yandan da hastalarının anlattığı o korkunç gece deneyimleri var. Uykularını bölen şeyler.
Başta sanki tamamen bilimsel bir merak gibi duruyor ama zamanla işin rengi değişiyor. Kişisel bir saplantıya dönüşüyor belki de.
Bir kendini kanıtlama çabası da var gibi. Evet, filmin en çarpıcı ve hemen göze çarpan yanı da bu zaten. Anlatının sürekli ikiye bölünmesi.
Bir tarafta o gerçek arşiv görüntüleri dedikleri materyaller var.
Evet, hani düşük kaliteli, bol parazitli, grenli kayıtlar, sesler bozuk falan.
Diğer tarafta da aynı olayların profesyonel oyuncularla, Milla Jovovich'le mesela yeniden canlandırıldığı sahneler.
Bu durum sizi sürekli diken üstünde tutuyor tabii. Şu an izlediğim şey gerçek mi yoksa canlandırma mı?
Hatta filmin en başında Milla Jovovich çıkıp doğrudan size sesleniyor, değil mi? Bu bir canlandırmadır ama her şey gerçek olaylara dayanmaktadır diyor.
Evet, o açılışla birlikte oyun başlıyor aslında. Beklentiyi en baştan manipüle ediyor. Özellikle hipnoz seanslarında ya da gerilimin tırmandığı anlarda.
Bir yanda o grenli arşiv olduğu iddia edilen Doktor Tyler görüntüsü, diğer yanda Milla Jovovich'in canlandırdığı Doktor Tyler, aynı anda ikisi de ekranda.
Bu sadece estetik bir tercih değil ama. Şöyle söyleyeyim, izleyiciyi aktif olarak bir karşılaştırma yapmaya zorluyor.
Nasıl yani?
Yani size işte kanıt diye sunulan o sözde arşiv görüntülerinin aslında ne kadar kusurlu, ne kadar eksik, ne kadar yoruma açık olduğunu fark etmenizi sağlıyor.
Anladım. O teknoloji, hani kamera, mikrofon, gerçeği kaydetmesi gereken araçlar.
Burada tam tersi bir işlev görüyor. Gerçeği sabitlemek yerine daha da muğlaklaştırıyor. Bir tekinsizlik unsuru haline geliyor. Teknolojiye olan güveninizi sarsıyor.
Yani teknoloji o bilinmeyen şeye karşı yetersiz kalıyor gibi bir his veriyor.
Ya o ya da daha ürkütücü bir ihtimal, belki de o şey tarafından bizzat engelleniyor, sabote ediliyor.
Evet, o his çok güçlü. Kayıt cihazları tam en kritik anlarda arızalanıyor, sesler gidiyor, görüntü donuyor.
Sanki hakikate ulaşmamızı engelleyen bir perde var orada. Teknoloji o perde işlevini görüyor.
Oluşturulan atmosfer tam olarak bu.
O sahte belgesel kısımlarındaki titrek çekimler, düşük ışık, gerçeklik hissi vermeye çalışıyor.
Evet, o amatör kamera estetiği. Dramatize edilmiş bölümlerde ise tam tersi. Daha kontrollü kamera hareketleri, sinematik ışıklandırma, renkler, duygusal etkiyi arttırmaya yönelik.
Ses tasarımı da çok kilit rol oynuyor dedin.
Kesinlikle. O arka plandaki sürekli uğultular, alçak frekanslı sesler, seslerin aniden kesilmesi, metalikleşmesi, deforme olması, insanı işitsel olarak da bir güvensizlik ve gerilim içinde bırakıyor.
Gerçekten çok ım, sarsıcı.
Evet, çok. Kontrol dışı kasılmalar, çığlıklar, sanki görünmez bir güç tarafından zapt ediliyorlarmış gibi tepkiler veriyorlar.
Hatta bazılarının o trans halindeyken hani antik bir dil olduğu iddia edilen kelimeler fısıldadığı söyleniyor.
Film, bütün bunları oldukça net bir şekilde dördüncü tür temasın kanıtları olarak yorumluyor. Yani uzaylılarla fiziksel temas, kaçırılma deneyimi gibi.
Fakat burada bir durmak lazım. Psikoloji ve nöroloji bu tür aşırı fiziksel ve duygusal tepkilerin başka açıklamaları olabileceğini de söylüyor, değil mi?
Tabii tabii. Mesela disosyasyon dediğimiz durum, kişinin gerçeklikten kopması hali veya uyku felci sırasında yaşananlar, halüsinasyonlar, hareket edememe.
Ya da şiddetli bir travma sonrası stres bozukluğu da benzer fiziksel reaksiyonlara yol açabilir.
Elbette. Bunlar da benzer belirtiler gösterebilir. Bir de işin hipnoz boyutu var. O başlı başına tartışmalı bir alan.
Özellikle o bastırılmış travmatik anıların hipnozla eksiksiz ve doğru bir şekilde geri getirilebileceği fikri,
Pek kabul görmüyor bilimsel çevrelerde. Hatta tam tersi bir riskten bahsediliyor. Sahte anı yaratma riski. Hipnoz telkine açık bir durum olduğu için.
terapistin yönlendirmesiyle kişi aslında hiç yaşamadığı şeyleri yaşamış gibi hatırlayabilir.
Bu çok önemli bir nokta. Film, dramatik etkisini güçlendirmek için potansiyel olarak yanıltıcı olabilecek bir yöntemi merkezine koyuyor.
Doktor Tyler karakterinin kendisi de zamanla sanki mesleki mesafeyi kaybediyor gibi, konu kişisel bir takıntıya dönüşüyor.
Evet, onu seziyoruz. Belki farkında olmadan hastalarını belli cevaplara yönlendiriyor olabilir mi? Ya da hipnozu fazla mı zorlayıcı kullanıyor? Bu sorular akla geliyor.
Bu da onun anlatıcı olarak güvenilirliğini ciddi şekilde zedeliyor aslında.
Kesinlikle. Tam bir ikilem yaratıyor bu durum. Bir yandan karakterin acısını anlıyorsunuz, eşini kaybetmiş, çocuklarından ayrılma tehlikesi yaşıyor, empati kuruyorsunuz.
Ama diğer yandan sunduğu kanıtlara, yorumlarına ne kadar inanmanız gerektiği konusunda sürekli bir şüphe içindesiniz.
Belki de Doktor Tyler'ın gördüğü şey, uzaylılar değil de kendi travmasının, kendi takıntısının bir yansımasıdır. Film bu soruyu hep havada bırakıyor.
Dolayısıyla uzaylı teması sadece dışarıdan gelen bir tehdit olmaktan çıkıyor.
Evet, aynı zamanda inanç, kanıt, travma ve yorum arasındaki o bulanık alanda nasıl anlamlar ürettiğimize dair bir sorgulamaya dönüşüyor.
Kanıtın olmadığı yerde inanç neye tutunur? Travma gerçekliği nasıl büker? Film bu sorularla oynuyor.
Filmin gerçek olaylara dayanıyor iddiasının en somut dayanağı ise Nome kasabasındaki o kaybolma vakaları.
Hı hı. Biraz araştırınca bu bilgiye ulaşıyorsunuz. Nome ve çevresinde özellikle yerli halk arasında ortalamanın üzerinde bir kayıp ve açıklanamayan ölüm oranı olduğu doğru.
Zorlu iklim koşulları, izolasyon, alkolizm gibi sosyal faktörlerin de bunda payı olduğu söyleniyor. Hatta F B I'ın da bölgeyi incelediği doğru.
Doğru. Ancak filmin ima ettiği gibi bu vakaların organize bir uzaylı kaçırılması dizisi olduğuna dair hiçbir resmi kanıt veya açıklama yok.
İşte tam bu noktada filmin pazarlama stratejisinin etik boyutu sorgulanmaya başlıyor.
Gerçek insanların yaşadığı trajedileri, kayıpları alıp üzerine tamamen spekülatif bir uzaylı anlatısı giydirerek gerçek olaylara dayanmaktadır demek, bu ne kadar doğru?
O gerçek acıları sömürmek anlamına gelir mi, gelmez mi? Bu ciddi bir soru.
Öte yandan bazıları da diyor ki bu zaten sahte belgesel türünün bir oyunu. Filmin amacı gerçeği iddia etmek değil, sizi şüpheye düşürmek, araştırmaya itmek.
Hatta bir tür alternatif gerçeklik oyunu gibi işlediğini söyleyenler var. A R G yani.
Evet, film sinema salonunda bitmiyor, internette devam ediyor. Tartışmalarla, insanların kendi yaptığı araştırmalarla, teorilerle bütünleşiyor. Kurguyla gerçeğin sınırları iyice bulanıklaşıyor.
Bu açıdan bakınca film bittikten sonra bile etkisini sürdüren bir yapısı var. Sizi Nomemia hakkında okumaya, F B I raporlarını aramaya teşvik ediyor.
Hı hı. Bu da filmin pasif izlenen bir ürün olmadığını, internet çağının o bilgi arama, doğrulama, çürütme pratikleriyle de etkileşime girdiğini gösteriyor.
Filmdeki en akılda kalıcı ve belki de en fantastik iddialardan biri de hipnoz sırasındaki o anlaşılmaz seslerin antik Sümerce olduğunun söylenmesi. Bu nereden çıkıyor peki?
Bu Sümerce iddiası filme hem böyle egzotik bir gizem katıyor, hem de olaya tarihsel bir derinlik, neredeyse mitolojik bir boyut eklemeye amaçlıyor gibi.
Yani bu temas dediğimiz şey yeni değil, insanlık tarihi kadar eski, kökleri Sümerlere dayanıyor olabilir gibi bir ima mı var?
Evet, o imayı yaratıyor. Böylece uzaylılar sadece teknolojik varlıklar olmaktan çıkıp daha kadim, daha anlaşılmaz, belki tanrısal bir güce dönüşüyorlar.
Peki ama bu iddianın bilimsel bir temeli var mı? Yani o sesler gerçekten Sümerce mi?
Hayır. Dil bilimciler ve Sümerologlar bu konuda oldukça net. Filmde duyulan seslerin gerçek Sümerce ile herhangi bir dil bilimsel veya fonetik bağı yok.
Anladım.
Bunlar daha çok anlamsız sesler. Belki tersten okunmuş konuşmalar, elektronik olarak deforme edilmiş sesler. Yani tamamen atmosfer yaratmak, gizemi ve tekinsizliği arttırmak için tasarlanmış ses efektleri aslında.
Yani Sümerce iddiası da filmin o gerçeklik algısıyla oynama stratejisinin bir parçası.
Peki başka hangi semboller öne çıkıyor filmde?
Evet, Sümerce bir yana, film görsel ve tematik olarak güçlü sembollerle dolu. Mesela sürekli vurgulanan göz ve bakış motifi.
Hem tanıklık etme, inanma meselesi, hem de o sürekli gözetlenme, izlenme paranoyası.
Hı hı. Uyku ve uyanıklık arasındaki o ara bölge. Bilincin en savunmasız olduğu anlar, gerçeklikle rüyanın karıştığı zamanlar. Bunlar sürekli işleniyor.
Evin özellikle de en mahrem alan olan yatak odasının bir sığınak olmaktan çıkıp ihlal edilen bir mekana dönüşmesi de çok etkili.
Çok. Ve tabii ki daha önce konuştuğumuz gibi teknolojik kayıt cihazlarının sürekli ihanet etmesi, bozulması.
Bu da modern aklın ve teknolojinin her şeyi anlama ve kontrol etme iddiasının çöküşünü simgeliyor sanki.
Bütün bu öğeler o soyut uzaylı korkusunu alıp gündelik hayatımızın, yatak odamızın tam ortasına getiriyor. Çok rahatsız edici.
Filmin adı dördüncü Tür, U F O literatüründeki meşhur Hynek sınıflandırmasından geliyor dedik. İlk üç tür neydi kısaca?
Tabii, J. Allen Hynek'in sınıflandırmasına göre ilk tür uzaktan U F O gözlemi, ikinci tür U F O'ların fiziksel kanıtlar bıraktığı durumlar, işte iniş izleri, radyasyon artışı gibi. Üçüncü tür ise canlı varlıkların yani uzaylıların gözlemlendiği temaslar.
Dördüncü tür ise genellikle bu sınıflandırmaya sonradan eklenen ve en rahatsız edici olanı.
Kaçırılma, abduction denilen şey, insanlar üzerinde yapılan deneyler veya fiziksel temas.
Film adından da anlaşıldığı gibi doğrudan bu en spekülatif, kanıtlanması en zor ve en travmatik alana odaklanıyor.
Evet, tam oraya. Ancak ilginç bir şekilde bunu yaparken uzaylıları ya da uzay gemilerini bize neredeyse hiç göstermiyor.
Doğru, pek görmüyoruz. Tehdidi hep dolaylı yollardan hissediyoruz.
O tanımlanamayan sesler, kapı aralığından sızan ışıklar, anlık gölgeler, hipnoz altındaki o histerik anlatımlar, bedenin kontrol dışı hareketleri, hepsi imalarla dolu.
Bu göstermeme kararı aslında filmin gerilimini daha da artırıyor olabilir mi?
Bence artırıyor çünkü net bir canavar görmediğimizde o boşlukları kendi korkularımızla dolduruyoruz. Popüler kültürden bildiğimiz o gri uzaylı imgesiyle ya da kendi kabuslarımızla.
Yönetmen Osunsanmi, görsel şok yerine psikolojik baskıyı, belirsizliği ve tekinsizlik hissini tercih etmiş gibi duruyor.
Bu yaklaşım filmi bir yandan Paranormal Activity gibi buluntu film estetiğine veya The X-Files gibi komplo teorileri ve kanıt arayışı üzerine kurulu anlatılara yaklaştırıyor. Ama kendine özgü yanı işte o gerçek arşiv görüntüleri iddiasını kurmacayla bu kadar iç içe geçirmesi ve hipnozu merkezine alması.
Mesela Travis Walton olayını anlatan Fire in the Sky gibi filmler, kaçırılmayı çok daha doğrudan ve grafik tasvir ediyordu.
Evet, orada çok daha netti. Dördüncü tür ise imayı, belirsizliği ve psikolojik dehşeti ön planda tutuyor.
Uzaylıların motivasyonu da tamamen bir muamma. Neden buradalar, amaçları ne, deney mi yapıyorlar yoksa anlam veremediğimiz başka bir niyetleri mi var?
Bu bilinmezlik de çaresizlik hissini ve korkuyu katmerliyor tabii.
Sonuçta dördüncü tür, izledikten sonra bile zihninizi kurcalamaya devam eden, oldukça rahatsız edici sorular bırakan bir film.
Özellikle şu soru çok önemli hale geliyor. Ortada somut, güvenilir bir kanıt yoksa inanç neye dayanır? Bir insanın travmatik bir deneyim yaşadığını söylemesi tek başına bir kanıt sayılabilir mi?
Anlattıkları tam olarak doğrulanamıyor diye birinin acısını ve yaşadıklarını yok sayabilir miyiz? Bu çok ciddi bir ahlaki soru.
Film bu sorulara net cevaplar vermekten kaçınıyor. Daha çok o soruların yarattığı o rahatsız edici boşlukta gezinmemizi istiyor sanki.
Temel mesele belki de belirsizlikle yüzleşme ve başa çıkma zorunluluğu, algıladığımız gerçek ile onu desteklediğini umduğumuz kanıt arasındaki o hep var olan, belki de hiç kapanmayacak olan gerilim.
Doktor Abigail Tyler'ın yolculuğu da sanki mutlak gerçeğe ulaşmaktan çok kaybla, travmayla ve en önemlisi bilinmezlikle yaşamayı öğrenmenin sancılı bir süreci gibi okunabilir.
Olabilir, evet. Bir de şu var tabii. Her anımızı kaydedebildiğimiz, bilgiye ve kanıta ulaşmanın hiç olmadığı kadar kolaylaştığı iddia edilen bu çağda acaba gerçeğe gerçekten daha mı yakınız?
Yoksa tam tersi mi oluyor? Bu kontrolsüz bilgi ve kanıt akışı ironik bir şekilde hakikati daha da mı bulanıklaştırıyor? Bizi daha şüpheci, hatta belki de daha kolay manipüle edilebilir hale mi getiriyor?
Bu film, bu modern ikilemi oldukça çarpıcı bir şekilde deneyimletiyor size, üzerine düşündürüyor.